Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma eşiniz size fiili olarak zarar veriyorsa bunu yapmaması için ve evde huzur sağlamak için yapılacak olan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu hazırladığımız kağıdı evin içinde bir yerde saklayın. Bilgisayar çıktısı olarak alıp ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım ben. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kızıl büyüleri bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Kızıl büyü, eğer ki vücudunuzda kırmızılıklar çıkıyorsa bu kızıl büyünün etkileridir. Bu arada ben de korktum, bir şey düştü. <laughs> Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Dediklerimi yaparsanız kısa sürede etkiyi görürsünüz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.